Herkese merhaba. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde Akdeniz sitesinin oradayız. Evet. Bu arsayı geçen sene aldık. İnşaatını yaptık ve teslim ettik. Bir müşterimize teslim ettik burayı. Evet, bir içeri girelim bakalım. Nasıl bir işçilik yapmışız bakalım. Evet. İngiliz plakası. Yabancı. Evet, burası bahçesi. Komple dizayn bize ait. Evet, arsamızı aldık. İnşaatımızı yaptık. Ve bir eşimize, dostumuza kendi yaptığımız inşaatı kendisine teslim ettik. Arkadaşımıza teslim ettik. Evet. Havuzun içine yeşil seramik kullandık. Gördüğünüz gibi. Evet, dış cephesini gösterelim Emre. Dış komple, altlar komple İran taşı. Ortasını mineral sıva yaptık. Malzemelerin taşlarımızı denizden getirdik taşlarımızı. Dışı komple mineral, beyaz, beyaz cephe, siyah beyaz cephe yaptık. Binanın komple dış cephesini siyah ve beyazdan gittik. Eşyalarını da koyduk. Girişe su pompası koyduk. Yazları su sıkıntısı olabiliyor bazen. Çok turist geldiği zamanlar. Evet. Evin içine geçelim. Eşyalı olduğu için ben bir ayakkabılarımı çıkaracağım şöyle. Evet. İçeri geçelim. Evet. Emre'cim buraya gösterelim. Evet. Siyah beyaz gittiğimiz için evi alan bayan da evi siyah beyazdan gitti. Bakın burası komple siyah beyaz perdeler. Cam ünitesi, televizyon ünitesi burası. Televizyon ünitesini camdan yaptık. Televizyonu da yarın takacağız televizyonu. Burası cam gördüğünüz yer. Evet, şöyle gelelim. Emre mutfağı gösterelim bir. Mutfağımız bu şekilde. Komple lake mutfağımız. Evet, mutfağımız aşağı yukarı 180 bin TL'ye mal oldu. Kapılar, mutfak, bütün ahşap banyoları beraber 180 bin TL'ye mal oldu. Evet. Burası alt kat banyomuz. Tabii bunun içinde kapılar, dolaplar her şey dahil. Yani 180 bin liraya mal oldu. Bunlar da dahil komple şunu gördükleriniz. Evet, üst kata çıkalım. Üst kata. Evet. Evet, bu karşımızda bir banyo. Bu şekilde banyomuz burası. Banyomuz da siyah beyaz renklere uyum olduğu için bu şekilde. Evet, burada bir yatak odamız mevcut. Burada yatak odamızı ikiye böldük. Çocuğun biri orada yatsın, biri burada yatsın diye. Hemen şöyle gelelim. Buradan bir açıdan alalım içeriği. Yani şöyle gördüğünüz gibi. Burayı iki oda şeklinde yaptık. Bir oda ama iki tane kardeş olduğu için biri orada, biri burada yatma şeklinde olsun diye. Evet, orta katta iki tane yatak odamız var. Bir yatak odamız da burada. Bu da çocuk yatak odası yine. Bir de burada yatak odamız mevcut. Küçük çocukları var, oğlan çocukları. Evet. Bir de üst kata çıkalım. En üst kata. Kolay gelsin. Abimiz de buranın perde işini yapıyor.
Evet. En üst kat banyomuz. Bu şekilde. Tavanlar mineral, spot. Evet. En üst kattaki yatak odamız da burası. Evet. Düşünen müşterilerimiz bu şekilde bir arsa alıp bize inşaatını verebilir. 5 ay içinde, 6 ay içinde bu villanın aynısını kendilerine yapabiliriz. Şimdi bunun üstünü kapatacağız komple terasta. İskan da alıyoruz şu anda. Bir hafta 10 gün içinde. Evet. Burası Akdeniz sitesi. Karşınız denize yakın. Güzel bir yer. Evet. Şu arsa mesela satılık. 4 bin lira. 200 metrekare arsa. 4 bin lira burada bir arsa. Düşünen müşterilerimize bu şekilde bir villa. Tabii maliyet çıkarıp yapabiliriz. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler.